Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Şarkıcı Bengü evlilik yıl dönümünü yaptığı paylaşımla kutladı. Her geçen gün bir kez daha iyi ki sen dediğim hayat arkadaşım, kocacığım. Artık dört kişi oturacağımız soframızdan huzur, neşe, aşk eksik olmasın. Hep birlikte aşkla nicelerine. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz.